Sevgili Borsa Analiz kanalı izleyicileri, hepiniz hoş geldiniz. Bugün beraberce Price Action, arz talep olaylarını inceleyeceğiz. Teknik analizde bu çok fazla söz edilmeyen bir konudur. Genelde destek direnç daha çok konuşulur ama bu arz talep olayı da bilinmesi gereken bir olaydır dostlarım. Forex tarafındaki işlem yapanlar daha çok bu durumu vakıf olur ki orada bile birçoğu bu duruma vakıf değildir dostlarım. Bu alandaki hakimiyetimizi de arttırırız, arttırırsak başarı oranımız da bir o kadar artacaktır dostlarım. Ben zaten her zaman beni takip edenler bilir ki hem hisse tarafında hem coin tarafında genelde şu şekilde çizgilerim olur. Şunu şöyle birazcık daha büyütelim, net bir şekilde gözüksün. Bakın bu çizgiler burada neleri ifade ediyor? Yani bakın buraya bir kere gelmiş, gidememiş. Şimdi tekrar buraya gelmiş. Yani gidip tekrar buraya gelme durumu söz konusu burada var. Bu birinci olay. Ama bunun yanı sıra buradan aşağı gidip, çünkü buraya da bakın bir, iki, üç kere buraya da e, iğne atmış. Buraya da geldikten sonra tekrar yukarı çıkma ihtimali var. Şurada aslında bir zigzag durumu söz konusu olabilir. Ama buradan aşağı indiğinde ise fiyat bu şekilde burayı aşağı kırarsa da bir sürede bu aşağıda takılacağı anlamını taşır. Hatta şöyle bir düzeltmesini de yapıp akabininde bu noktaya da gelebilir. Tabii bunları farklı zamanlarda değerlendirmek gerekiyor dostlarım. Bunları sadece tek bir zamanlama olarak bakmamız pek doğru olmaz. Ama bir zamanda girdiysek işlemi, örneğin şu an burada işleme girmeyi planlıyorsak mutlaka bir alt zaman diliminden de onay almamız gerekir. Örneğin çünkü bu haftalık grafikte bakıyoruz şu an. Şöyle bir günlükte baktığımızda neyin farklı olduğunu görmeye çalışmamız lazım. Bakın burada ise şurada iğneler daha, iğneler burada daha böyle derinleşmiş. Buradan ise daha hiç buraya gelemeden e, buradan yukarı doğru kırmış. Belki de buraya gelse daha fazla alıcıyla yukarı çıkmış olacaktı. Buraya daha gelemeden yukarı çıktı. E, burada bir iki santim çok düşük bir şey geliyor ama burada çok büyük paralar dönüyor arkadaşlar. Yani büyük kağıtlarda bilhassa Forex tarafında, büyük coinlerde, işlem hacmi yüksek olan coinlerde daha hani şuradaki bir liralık fark bile milyar dolarlara, milyon dolarlara tekabül edebiliyor. Burayı hani küçük görmeyelim. Burada ne aramamız gerekir bu tarz durumlarda? Yani işleme giriş anında ani hareket yükselişin iyi bir başlangıcı olabileceğini söyleyebiliriz. Bunun yanı sıra bu bölgedeki bir mum formasyonu bize daha iyi bir fikir verebilir. Yani mum formasyonları hakkında da yine bir videom olacak. Şurada bu videonun altına şöyle bir benim kendi hazırladığım mum formasyonları listesini bıraktım. Yani burada önem derecesine göre sıraladım. Örneğin asılı adam. Bu bir ayı formasyonu. İşte yutan ayı, ayı formasyonu. Ama biz şimdi buradan mesela yükseliş arıyorsak mesela yutan boğa formasyonu daha böyle anlamlı olabilir. Mesela e, çakışan dip boğa. Bunlar doji yıldızı boğa. Yani burada e, ne anlama geliyor bunlar? E, zaten bunu internette araştırarak zaten detaylı bir şekilde bulabilirsiniz ama şuradaki e, bu olaya hakim olmanız, yani çok fazlası da var tabii ki de ama başlangıç için bunları bilmeniz kafi. Bunu da açıklama kısmında bırakayım. E, sizler de alın dostlarım. Bir tane de mesela coin tarafından bir örnek yapalım. Mesela R, R V coinlerin Ondo bu aralar epey bir popüler. Bunu bir düşünelim. Yani bakın yine e, güzel bir durum var. Burada bir bekleme yapmış hisse. Bu bekleme yapmış olması belki de şu an burada ilk teması oluşmasını sağladı. Yani burada sıralı mumlar arıyoruz bir yandan aslında, böyle yani gitli geldi bir yerde sıkışmış alan sonra patlamasını yapmış. Sonra tekrar dönüyor dolaşıyor, aynı yere tekrar geliyor. Buradan büyük ihtimalle bir yükseliş gelebilir ama şimdi direkt böyle oldu diye buradan yükseliş gelecek diye bir kaide yok. Buradan belki de aşağı kırıp e, şurayı test edecek veya burayı test edecek. Yani yolculuğuna devam edebilir, aşağı giden yolculuğuna. Bizim burada ne yapmamız gerekiyor? Burada işte bir mum formasyonu aramamız gerekiyor dostlarım. En azından bir alt ve bir üst zaman dilimini de bakarak e, incelememiz gerekiyor. Örneğin bir sekiz saatliğe bakalım. Bakın sekiz saatlikte çok daha farklı bir şey yok ama şurada pin bar gibi bir şey var burada bakın dostlarım. Çünkü yarı dolgun yarı boş. Ama buradan yukarı kırmamış, direkt aşağı devam etmiş. O yüzden bu pin bar niceliğini yitirdi. dört saatlikte bakalım. Şöyle biraz daha büyütelim. Burada bir Doji Star gibi bir durum var ama şuradaki ortadaki bölge biraz daha şey yani kalın, biraz daha ince olsaydı tam bir Doji Star olabilirdi. Sonra da aşağı yolculuğunda devam etmiş. Zaten Doji Star'dan sonra yukarı çıksaydı anca istediğimiz olabilirdi. Bu da olmamış. dört saatlikte ne görüyoruz? Düşen bir trend görüyoruz. Bu düşen trend devam ediyor dostlarım. Buradan e, ne zaman bu düşen trendin bozulduğuna inanırız? Şuradan yukarı çıkması lazım dostlarım. Bu şuradan yukarı çıktığında ancak biz o zaman bu yukarı temasa ikna oluruz. O da yüzde yüz ikna olmayız. Çünkü yukarıda bir alçalan tepe var. Alçalan tepeyi yukarı kırdığında ise tam olarak yükseliş trendinin kırıldığına inanırız dostlarım. Yani bu temel olaylara, pardon teknik olaylara ne kadar çok işin içinde kalırsanız o kadar çok e, hakimiyetinizi arttıracaksınız. Ben şu an bu videoyu teknik analiz eğitim serime ekleyeceğim. Akabinde de e, kalan videoları da ekleyeceğim. Teknik alanda adım adım kendinizi geliştirmek ve kazançlarınızı da yine aynı şekilde adım adım arttırmak için bu eğitim serisini takip etmenizde fayda var dostlarım.